Alo, teyzeciğim, Aygül'le görüşebilir miyim? Ben okuldan arkadaşıyım.
Ay okuldan arkadaşıymış.
Sussana be manyak Elmas! Alo, A- Aygül, beni hatırladın mı? Ben Laz Bakkal'ın çırağıyım.
Hatırlasana kızım, okulda trafik kolu başkanıydı.
Sussana be! Aa! Aygül, hah, kapınızın önünde sen bugün bir kutu çikolata buldun mu? Aa, nasıl yok? Ama ben senin için paspasınızın üstüne bu kutu çikolata bırakmıştım. Hii, Allah kahretsin, çalmışlar demek ki. İçinde de bir mektup vardı. Hiç. Duygularımı anlatan bir mektup. Ay, Aygül kapatma, kapatma Aygül. Kapattı.
Salak şişko seni. Demek çikolatayı çalmışlar.
Elmas, biraz daha gülersen elimden bir kaza çıkacak ona göre.
Elmas ne oldu kız, ne gülüyorsun?
Anne bu salak bir kıza çikolata göndermiş, çikolatayı çalmışlar. <laughs>
Vay vay vay. Demek Laz Bakkal'ın çikolatalarını kızlara dağıtıyorsun ha?
Size ne, sizi ilgilendirmez. Manyak annenin salak kızı.
Ula tam olarak ne oluyor, ne bağırıyorsun?
Eyvah çikolata. Laz Bakkal amca nereden buldun onu?
Neyi?
Çikolatayı.
Ha, ben Çınar apartmanına gitmiştim ya. Baktım bir kapının önünde bu çikolata duruyor. Hemen aldım geldim. Bak bak, içinde bir de mektup var.
Canım Laz Bakkal amca mektubu boş ver.
Yok yok Laz Bakkal amca oku sen.
Okuyayım. Aygül, ben seni seviyorum. Bakma sen benim Laz Bakkal salağının yanında çalıştığıma. En kısa zamanda ondan ayrılacağım. Ben hala kendisini bin dokuz yüz seksen beş yılında zanneden birisinin yanında çalışmam. Bir de şiir yazmış ama anlayamadım. Seviyorum ama kimi? En tatlı birisini. Filan. Ve sonunda da ilk harflerine baksana değil. Ne demek ise?
Laz Bakkal, bence bu sefer tombalak iyi bir dayağı hak etti.
Dayak mı? Diye ki?
Neden olacak Laz Bakkal amca, mektup yüzünden tabii.
Manyak birisi mektubu postaya vereceğine çikolatanın içine koymuş ise ben tombala niye doğacağım?
Oo, aldınız mı ağzınızın payını?
Hah, İçeri gir Elmas.
Öyle uykusuzum ki tombalak, bildiğin gibi değil.
Neden Laz Bakkal amca? Neden uykusuz kaldın?
E sabah beşe kadar uyumadım.
E neden?
Neden olacak? Haberlerde sabah beşte saatler bir saat ileri alınacak dedi. Ben de ne edeyim? Mecburen bekledim.
Ha.
Yani şu işi doğru düzgün bir saatte yapsalar olmaz mı? Uykusuzluktan perişan oldum.
Ya düşüncesizliğinde bu kadarı pes yani. Olmaz.
Ama ben ne yaptım biliyor musun tombalak?
Ne yaptın?
İki saat birden ileri aldım.
Niye?
Seneye bunlar bir saat daha ileri aldırmayacaklar mı? O zaman geldiğimde herkes beşte kalkacak, ben mışıl mışıl uyuyacağım.
Anladım.
Uyanık olacaksın tombalak, uyanık.
Dediğim gibi benim bitiremeyeceğim iş yoktur. Mesela geçen sabah Cumhur abiyle Sayın Mesut Yılmaz sabah kahvaltısında yumurta tokuşturmuşlar.
Aa, öyle mi?
Ya.
Peki kim kazanmış?
Efendim?
Yani kimin yumurtası kırılmış?
E, bilmem, onu sormadım. Ama istersen telefon edip öğrenebilirim.
Ah gerek yok Fadıl'cığım, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Vay canına be, kıza bak.
Tombalak, en iyisi ben bir saat daha ileri alacağım. Neme lazım, iki sene başım ağrımaz. Zaten üç sene yaşayacağımız da garanti değil ki.
Laz Bakkal amca, bu konuya hiç girmek istemiyordum ama her sonbaharda saatler bir saat geri alınıyor.
Yok ya.
Ya.
O, o vakit ben bu işin içinden çıkamayacağım.
Lütfiye kızım, bırak artık şu kağıt yemeği. Bak sonra tıkanıyorsun, yemek yemiyorsun. Yani sizin bu abur cubur yeme huyunuz yok mu? Senelerdir böylesiniz. Çocukken de böyle. Yok elma şekeriydi, yok kağıt helvaydı, yok fındık fıstıktı, yok cevizdi.
Anne, daha uzatacaksan ben tüpü açayım.
Niye tüpü açıyorsun kızım?
Ölürken daha az acı çekelim diye anne.
Lütfiye yavrum, niye böyle yapıyorsun kendine?
Anne, Fadıl'la Şebnem sana giderken bir şey söylediler mi?
Söylediler.
Ne dediler?
Hatırlamıyorum yani, akşama görüşürüz veya onun gibi bir şey işte.
Onu sormuyorum anne. Nereye gittiklerini söylediler mi?
Ya bilmiyorum kızım. E Şebnem'in işi mi varmış ne?
Lütfiye, Fıdırlıoğulları gelmedi mi daha?
Hayır, gelmedi maalesef. Gelemedi. Gelemeyesici. Gelesice miye? Gel, gelesi olmayasacı. Ay nasıl deniyordu bu laf?
Lütfiye, hakikaten bizim evde bir bilek taşının olmaması esef verici bir hadise. Neyse, ben artık bıçağımı Fadıl'ın bir fotoğrafıyla bileyleyeceğim.
Ah Fadıl, ah Fadıl. Demek sen Şebnem'den sabahın köründe sokağa çıkarsın ha? Geldiler galiba. Anne, sen sakın hiçbir şeye karışmayacaksın, tamam mı?
Ay alemsin yani Fadıl. Ah merhaba Lütfiye. Nasılsınız Terbiye teyzeciğim?
İyiyim kızım, sağ ol.
Hoş geldiniz Fadıl Bey.
E, nasılsın karıcığım?
Karıcığım mı? Bana mı söylüyorsun Fadıl?
Evet.
Fadıl, istersen bu konuları içeride konuşalım.
Hangi konuları?
Ee, mesela alemsin yani Fadıl'dan başlar, öylece sohbetimize devam ederiz. Ha, yalnız şunu sormak istiyorum. Özellikle gömülmek istediğin bir yer var mı?
Aa, nasıl yani?
Bazısı illaki memleketine gömülmek ister de.
Memleket mi?
Fadıl kes sesini.
Aa, nesi var?
Fadıl'ın mı? Cep telefonu var.
Lütfiye ne oluyor?
Kes sesini kız, öldürmeyeceğim seni, şurada öldüreceğim seni. Yürü, düş, düş önüme. Alem çocuk seni.
Hah! Demek Fıdırlıoğulları geldi.
Ya geldiler.
Ya ne oluyor be?
Geç lan geç! Lütfiye, hepsini öldürme. Bana da biraz bırak.
Okey abi.
Geçelim.
Yürü, yürü diyorum.
Hoş geldin Şebnem. Nasılsın?
Sağ ol Mükremin, bomba gibiyim.
Evet, bomba hadisesi zaten hepimizin malumu. <laughs> Anne sen nasılsın?
Ne olsun evladım işte.
İyi. Anne senin çamaşırları ıslatman icap etmiyor mu?
Islattım ya evladım.
İyi. O vakit şimdi kurutmak zamanı hadi.
Benim yapacağım bir şey yok yavrum. Balkona astım. Rüzgar esecek, kuruyacak.
Ama anne her şeyi Allah'tan beklememek lazım. Sen de git çamaşırları bir yandan üfle hadi üfle. Hadi naş.
İyi. E peki. Üfleyeyim bak.
Hadi hadi hadi.
Ne demek istedi anlamadım bir türlü.
<laughs> Üflemek ha.
Evet üflemek. Şebnem bir şey soracağım sana. Siz sabah Fadıl'la nereye gittiniz?
Aa, benim bir işim vardı. O da benimle geldi sağ olsun.
Ama böyle senden takılırsa sağ olamayacak ki.
Nasıl yani?
Boş ver. Şebnem, ben bu son zamanlarda <clears throat> birçok filmi kaçırdım. Yani normal olarak bütün filmlere giderim ben. Ee, yani benim için kalın kitaplar okumak ve sinemaya, tiyatroya gitmek bir nevi vazifedir yani.
Bravo Mükremin. Ben şahsen kitap okumayan, sinemaya, tiyatroya gitmeyen insanlardan nefret ederim.
Ben de. Ee, o bakımdan seninle beraber sinemaya gidelim mi desem, senin evet diyesin var mıdır? Yani yanında eğer evet diyesin kalmamışsa şimdi delikanlılığımızı bir hayırla baş başa bırakmayalım. Yani demek istediğim evet, hayır.
Tamam Mükremin, tamam. Yorma kendini, gideriz. Ee, peki hangi filme gideceğiz? En son hangisini gördün?
Ben mi? Ee, en son vallahi işte Düşman Yolları Sardı. Ama iki kere seyrettim. Ee, hakikaten ikisinde de yolun sağında solunda düşmanlar vardı. <laughs> e, müsaadenle Şebnem. <clears throat> Alo. Ulan Tribüşon, sen bizim evin numarasını çevirdiğin sırada arabanın direksiyonunu uçuruma çevirdin, haberin yok. İşim var oğlum, kapat. Ne? Bir lavukla bizim mahallede mi dolaşıyor? El ele ha? Tribüşon iyice baktın mı? Hakikaten o Asuman'ın eli mi? Peki Tribüşon. O elleri yanımıza alacağız. Bir poşetin içinde muhafaza yapacağız.
Demek ki benim annemin yastığını bıçakladın ha? Yazıklar olsun Lütfiye.
Sen o sırada annenin veya senin başının yastığın üstünde olmadığına dua et.
Lütfiye, hiç kimse ama hiç kimse benim en azılı ve siyasi hasımlarım bile bana bu şekilde hakaret etmeye cesaret edememişlerdir. Bu senin yaptığın siyaseten de aile hukuku açısından da kabul edilebilir değildir. Bu bakımdan bir müddet ayrı kalmamız ve benim maalesef Mücver ablamda kalmam çok daha isabetli olacak kanaatindeyim.
Aynı fikirdeyim. Yalnız katılmadığım bir tek nokta var. Siz bir müddet dediniz ya, isterseniz buna bir müddet koymayalım. İlk elli yıl bitince olayı tekrar müşahede edelim Fadıl Bey. Hem o zaman beraber yaptığımız çocuğun da emeklilik yaşı gelir.
Öyle mi? Demek şimdi de çocuğumu kullanıyorsun ha?
Evet, sen o çocuğu ancak emekli sandığında göreceksin Fadıl.
Allah'a ısmarladık Lütfiye.
Ay bir dakika Fadıl, bir şey unuttum. Al anneciğimin yastığını.
Anneciğim.
Allah Allah, ne oldu bunlara?
Bilmem, ben o sıra başka bir şey düşünüyordum. Ee, <clears throat> zaten ben bu Fıdırlıoğulları'nı ne zaman görsem hep başka şeyler düşünüyorum. Şebnem, sana bir şey soracağım. Senin bu gözlerinden nereye gidiliyor?
Nasıl yani, anlamadım.
Ben içeride kayboldum da.